<laughs> Karşıdan geliyordu sanki şey yani ha. dev geliyordu. Köy kahvesine girdi, bir kişi yaraladı. Ve bu olayın ardından Tunceli'de Ovacı'ya bağlı Hanuşağı köyünde şimdi ayı tedirginliği var. Abi tek şey... adam görse, tek adam şimdi burada tek adam olsa onu partalır. Korkuyor musun? Korkuyoruz, Korkuyoruz. tabii. Ben onu ne yapayım? Benim elimde bir şey onu şeyleri beladır, uzundur. Şimdi bir tane vurdu mu? Şu andaki yaşlarımız diyor, bize 60 yaşına gelmişiz. Böyle bir şey daha yeni görmemiştik vallahi. Korku birkaç gün önce başladı. Akşam saatlerinde aç kalan bir ayı köye indi, köy kahvesine doğru yöneldi. Muzaffer gezeceği kurtarmak için köylüler dakikalarca çabaladı. Ayı ormanlık alana kaçtığında Muzaffer geçici hafif yaralıydı. Ayı beni tam gezerken durdum. Ayı, ayı durdum, ayı karşı şuraya kay geldi. Ben ayın peşinden koştum, ayı bir tane vurdum burada. Burada vurdum için ayı tela döndü, şurada beni altına aldı. Şurada. Burada 10 dakika işte ayla da, boğuştuk arkadaşlar geldi. Işte, tekme tokat işte böyle. Ya hepimiz işte bir şeyler. Işte. Kart topu, mart topu bir şeyler yaptık işte. Ayla sonra, sonra şey kaçtık orada derede çıldık.